Herkese merhabalar. Kilis'te sanayiye geldik. Çok güzel bir tostçu, süper bir tostçuya geldik. Tostun içine patates kızartması koyan bir adamın yanına geldik. Tostçu Kadir. Günal büfedeyiz. Şimdi içeri geçeceğiz ve tostun tadına bakacağız. Kadir Ustam kolay gelsin.
Evet abi, teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hayırlı işler.
Allah razı olsun.
Ne yapıyorsun, nasıl gidiyor? Hayırlı işler olsun.
Tost yapıyoruz, patates kızartması yapıyoruz. Kaşarlı patatesli soslarımız var.
Patates kızartması.
Evet.
Oo. Tostun içine mi koyuyorsun patates kızartmasını?
İstendiği zaman katabiliyoruz.
Hı hı. Kaşar var.
Kaşar var. Kasap sucuk var.
Kasap sucuğu.
Evet, şöyle de çıkartabilirim.
Şöyle göster.
Doğranmamış şekli bu da.
Oo, böyle bayağı kalın bir şey, güzelmiş.
Bağırsağından ayrılmış.
Dana değil mi?
Dana, %100 dana.
Evet.
Kaşarımız var.
Kaşarlar da güzel görünüyor.
Aynen öyle.
Hangi marka kullanıyorsun kaşar?
Kaşar Antakya kaşarı, karlı su
Ha.
kaşarı.
Tamam. Sucuk da kasaptan mı alıyorsun?
Sucuk Kilis Yasinoğulları et kombinesinden alıyoruz.
Evet.
%100 dana, kendi kasabımız.
Tanıdık bildiğin yerden alıyorsun.
Aynen o şekilde.
Sucuklu, kaşarlı. Bir de neydi? Patates mi koyuyordun? Sucukları böyle herkese böyle bol mu koyuyorsun?
Herkese böyle. Bu da bu sene 5. yılımız.
5. yılın.
Aynen.
Neredeyiz bir de? Onu da söyler misin tam olarak?
Yeni Kilis Küçük Sanayi Sitesi'ndeyiz.
Yeni Kilis Küçük Sanayi Sitesi. Tamam. Girince bulursun zaten değil mi burayı?
Aynen, girince hemen sağda 4. blok karşısı Tostçu Kadir Günal Büfe.
Ondan önce ne yapıyordun?
Ondan tostçuluktan önce yine sanayi sitesi içerisinde babamın demirci dükkanı vardı.
Tostçuluktan önce. Evet.
10 sene o işi yaptım.
Oo, güzel pişti ha.
Mis gibi.
Mis gibi. Kokusu da geliyor zaten şimdiden.
Evet.
Şimdi kaşarını bekliyorsun. Oo, kaşar bol ha.
Bol bol.
Her şey bol. Sucuk, kaşar.
Aynen o şekilde yaptığımız işin hakkını vermeye çalışıyoruz.
Aynen öyle. Hakkını vermezsen zaten yapmaya gerek yok.
Olmaz.
Doğru mu? Çok acılı olmasın, hafif acılı olsun.
Hafif acılı olsun.
Tamam. Başka ne koyuyorsun?
Karabiber katıyorum.
Tamam. Azıcık kat karabiberi.
Tuz katıyorum kararınca.
Tuz katıyorsun.
Talebe göre ketçapla mayonez katıyorum.
Benimkinde olmasın.
Tamam. Patates istiyorsun.
Olur. Patates olsun.
Gelsin. Oo. Vallahi dolduruyorsun ha. Akşama kadar bir şey yemezsin bunu yaparsan.
Yemezsin.
Doğru mu?
Doğrudur.
Renk cümbüşü oldu böyle. Sucuk, kaşar, patates, sarı altın.
Aynen. Sarı altın.
<laughs> Sonra üstünü kapatıyorsun.
Son evre. Aynen.
Son pişirme anı. Kaç dakika pişiyor böyle? Kaşar eriyene kadar mı?
3-5 dakika kaşar eriyene kadar zaten biz o esnada konuşuyoruz.
Tostla mı?
Tostla, makineyle, sesle.
<laughs> Anlaşıyorsun.
Arada anlaşıyoruz.
Doğru. <laughs>
O cızırtıdan kaşar dışarı çıktığı zaman beni yağla diyor, kaldır diyor.
Değil mi?
Aynen.
Ya margarin mi kullanıyorsun?
Hayır, kesinlikle margarin kullanmıyoruz. Şu şekilde de gösterebiliriz.
Gösterelim onu da.
Bu kesilmiş bir şekilde, bu kiloluk şu şekilde. Zaten şurada da tereyağı olduğu görülüyor.
Evet. Aynen öyle. Vallahi çok iyi.
%82 süt yağı içerir.
Tamam. Kaliteli malzeme kullanıyorsun. Bu şekilde de tostun da kaliteli oluyor, lezzetli oluyor.
Kesinlikle kaliteli malzeme kullanıyoruz. Çok şükür.
Doğru mu?
Doğrudur.
Tostçuluk diye bir meslek olmasaydı hangi mesleği yapardın?
Kasaplık yapardım.
Kasaplık mı?
Evet, zaten ben küçükken de kasapta çalışıyordum. Babam beni zorla çıkardı.
Evet. Vallahi.
Vallahi.
<laughs> İçinde mi kaldın?
İçimde kaldı.
<laughs>
10 sene bana demircilik yaptırdı.
Evet.
Yine yapmadım demirciliği, bıraktım. Yine gıda sektörüne yöneldim.
Ya sen böyle seneler söylüyorsun ama böyle 27-30 yaş arasında gibisin. Kaç yaşındasın?
Evet, aynen 26 yaşındayım.
Hah, iyi.
Saçları çabuk döktük ama.
Yok, çok sene söyledin ya.
Aynen.
Böyle yaşlıymış imajı verdi aslında biraz.
Ya ortaokulu bitirdim. Ondan sonra çalışma hayatına başladım.
He.
Lise falan yok maalesef. O gün bugün çalışıyoruz işte.
Hadi ya. İyi. Allah işini gücünü rast getirsin.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Şimdi buluşma anı mı?
Evet. Tereyağıyla.
Beni tereyağla dedi mi?
Dedi. Demez olur mu?
Kaşarlar da yavaş yavaş erimeye başladı. Tereyağını yapıştırdın. Tereyağını da esirgemedin hiç.
Yok.
Bol bol her şey.
Aynen.
Kokular geldi, acıkmaya başladık. Fiyatlar nasıl Kadir Ustam? Bir de ondan bahsedelim mi?
Fiyatlar sade kaşarlı 10 liraya yapıyoruz.
Sade kaşar 10 lira.
Evet, bu sucuktan hariç bir tane de piliç tavuk sucuğumuz var. Onu 12 liraya yapıyoruz.
Sucuk kaşar mı o da?
O da sucuk kaşar aynen.
Tamam.
Bu kasap sucukta sucuk kaşar olmak üzere karışık bir şekilde 15 liraya yapıyoruz.
Patatesli?
Patatesli 16, 17 içine koyduğumuz malzemeye göre veya dostumuz olursa yine patates parası almıyoruz.
Ha.
Sıkıntı değil yani o.
Evet.
İyi.
O biraz bizim inisiyatifimize bağlı oluyor yani.
Anladım, anladım. Şöyle alttan bak, akıyor bak buradan.
Aynen. Mis gibi oldu.
Ne diyor şu an? Bir şeyler söylüyor mu?
Çıkar beni diyor.
Çıkar mı diyor.
Yanacağım.
Çıkar o zaman, hadi bakalım gelsin. Böyle direkt mi veriyorsun yoksa kesiyor musun? Oo dur dur dur, bak bak bak.
Kesiyorum.
Kaşarlar ağlıyor adeta.
Aynen.
Gelsin. Keselim. Oo. Bak bak. <laughs>
Kopmuyor.
Böyle hazır mı? Tabağa koyuyorsun.
Evet. Tabağa koyuyorum.
Eline koluna sağlık.
Afiyet bal şeker olsun.
Şöyle bir göster. Son. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Şimdi Kadir Ustam'ın hazırlamış olduğu bu mükemmel atom tostun tadına bakma zamanı. İçerisinde kasap sucuğu, kaşar ve patates var. Patates kızartması. Şöyle tadına bakıyorum.
Biraz sıcak herhalde ustam.
Bayağı sıcak.
Yavaşladı çünkü yerken.
<laughs>
Çay da içiyorsun yani. İstersen bir gazoz açtırayım sana.
Yok yok, iyi böyle.
Çayla iyi mi?
Patates kızartması inanılmaz güzel olmuş içerisinde. Hani daha önce hiç böyle bir şey denememiştim, görmemiştim de.
Hı hı.
Normalde hep böyle kaşarlı, sucuklu yiyoruz. Patates kızartması da gayet güzel olmuş. Şöyle patatesinden de alayım.
Çok kibar tutuyorsun ama bak ben dikkat ettim.
Nasıl sıkayım mı biraz da?
Evde de mi tostu bu şekilde yiyorsun sen?
Her zaman böyle yiyorum.
Her zaman böyle. Kibar. Harbi yeme ustası dedikleri kadar varmışsın ya.
<laughs> Gerçekten çok lezzetli.
Tırtıl gibi giriştim. <laughs> Vallahi girişim.
Ben şimdi bunun hepsini bitireceğim. Hakkını vereceğim bunun.
Bitir. Hakkını ver.
17 lira dedim değil mi Kadir Ustam?
Aynen.
17 lira çay da yanında ikram. Gelip küçük sanayi sitesi miydi?
Yeni Kilis Küçük Sanayi Sitesi 4. blok karşısı Tostçu Kadir Günal Büfe.
Aynen.
Hemen kapıdan girdik, bir sağa döndük.
Aynen. Kapıdan girer girmez sağa dönünce
Kapıdan. Böyle park yeri sorunu da yok. Yani böyle kilise gelenler, kilisten çıkanlar için iyi bir alternatif.
evet.
Buradan
Aynen öyle.
Kesinlikle.
yol üzeri böyle rahatlıkla bu tosttan alıp güvenle yiyebilirler. Kasap sucuğundan yapıyorsun zaten.
%100 dana sucuğundan, dana etinden kasap sucuk.
Ya.
Eline koluna sağlık.
Afiyet bal şeker olsun.
Ben şimdi yemeğe devam ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hadi bakalım yeme ustası. Peki bir şey soracağım sana. Böyle yiyorsun yiyorsun, nasıl fit kalabiliyorsun?
Vallahi bilmiyorum ya.
<laughs> Bilmiyorum, öğren bunu. Bunu öğren.
<laughs>
Hadi bakayım.